Değerli dostlar merhaba. Bugün Şirketler Neden Batar dizimizin yedincisiyle sizlerle beraber oluyoruz ve bugün değineceğimiz konu satınalma. Bir satınalma şirketlerin batmasına neden yol açar? Bununla ilgili biraz sizlerle sohbet edeceğiz, bilgi paylaşımında bulunacağız. Diğer altı bölümü eğer izlediyseniz orada yönetim hataları, planlama, muhasebe, finansman, stok yönetimi, insan kaynakları gibi konulara, pazarlama gibi konulara girdik. Bugün konumuz satınalma. Şimdi satınalma şirketlerin batmasında nasıl rol oynar? Bu e, konuya biraz değinelim. Hem üretim yapan firmalarda hem ticaret yapan firmalarda satınalma son derece önemli bir yer. Ve genellikle satın almayı e, çok e, böyle e, konunun uzmanı olmayan insanlarla doldurmamamız gerekiyor. Burada kritik olan nokta şu: eğer doğru satın almayı yapmadıysak zaten doğru maliyetli üretim yapma şansımız da olmayacak. Ve dolayısıyla da ticarette de e, doğru fiyatlandırma yapıp ürünü piyasaya e, satma şansımız olmayacak. O yüzden de e, satın alırken kazanacağımızı unutmamamız lazım. Şimdi satın almada bizim dikkate aldığımız bazı hususlar var. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşacağım. Bir kere satın almada tedarikçi performansının sürekli takip edilmesi ve ölçülmesi lazım. Nedir bu e, tedarikçi performansı? Birincisi e, tedarikçilerin e, ödeme e, tahsilat e, şekilleri. Örneğin e, aynı ürünü biz e, peşin alıyorsak veya ön ödemeli alıyorsak, parasını verip ürünü hazırlatıp çekip alıyorsak, ham maddeler için söylüyorum bunu. Veyahut da bunun yerine e, işte malı ver, göndermeden önce parayı hesapta göreceğim diyorsa tedarikçimiz, bu bizim için iyi bir, kaliteli bir tedarikçi değil. Çünkü biz önce ödemesini yapacağız, sonra malı, ham maddeyi çekeceğiz. Eğer üreticiysek üretime sokacağız, stokta biraz bekleyecek, üretime girecek, sonra çıkacak, mamul ürün olacak. Bu bir miktar rafta bekleyebilir. Daha sonra müşteriye gidecek. Müşterinin çeki belki de peşin ödeme yapmıyor. Vadeli bir piyasa. E, dolayısıyla buradan satın, peşin satın aldık. E, aldık, ham maddeyi stokta tuttuk, üretime çevirdik. Mamul olarak stokta tuttuk, müşteriye verdik. Vadeli çekini aldık. Aradan geçen bütün dönem bizim fonlamak zorunda olduğumuz dönem. Dolayısıyla burada bizim dikkat ettiğimiz nokta şu: biz peşin satın almaları ne kadar çok yaparsak o kadar çok öz kaynaklarımızı, likit varlıklarımızı kullanmış olacağız. Yani cirosu artan bir firma peşin satın alma yapıyorsa o zaman her ciro arttığında nakde sıkışacağız demektir. Nereye kadar? İşte tahsilatları yap-, yapıp nakde döndürene kadar. Çünkü e, şunu unutmayalım. Müşteri çekini almış olmamız tahsilat yaptığımız anlamına gelmiyor. Müşteri çekini nakde çevirdiğimiz zaman tahsilat tamamlanmış oluyor. O yüzden de bazı firmalar mesela müşteri çekleriyle ilgili böyle e, Risk anlamında önemli hatalar yapıyor. Bu konuya satış bölümünde, satışı anlatırken e, değineceğim. O yüzden burada sadece üstünden bir geçip e, bir, bir miktar e, bir soru işaretlerini e, beyninizde uyandırmaya çalışıyorum. Şimdi tedarikçi performansında ödeme şekli çok önemli. Dolayısıyla bizim için peşin ödemeli e, satın almalar en kötü satın almadır. Bunun yanında e, vadesi en uzun olan e, ve vadesinde nakit ödemeli olan e, tedarikçi bizim için en makbul, en makbul olan tedarikçidir. Neden bunu söylüyorum? Sadece ödeme şekilleri açısından. Daha sonra e, müşteri çekini, senedini, kendi çekini, senedini kabul etmesine göre bu tercihler yavaş yavaş e, sınıflandırılabilir. Ama en e, kötüsü peşin ödeme, hatta avanslı ön ödemeli. E, ondan sonra e, en iyisi de vadesinde nakit ödeme. Ne zaman bunun vadesi? E, biz müşteriden tahsilatı yaptıktan, nakit tahsilatı yaptıktan sonra, çeki kastetmiyorum, nakit tahsilatı yaptıktan sonra veya aldığımız çeki vadesinde nakit olarak tahsil ettikten sonra tedarikçiye ödeme yapıyorsak en iyi ödeme bu. Bunun dışında müşterinin, e, tedarikçinin bize vermiş olduğu hizmetin kalitesi burada çok önemli. Burada nedir? Acaba tedarikçi bize belli bir miktarın altında satış yapmaya, yapmayacağım diye bir koşul koymuş mu? Yani benden alacaksan bir dolu kamyon alacaksın veya bir gemi veya bir konteyner gibi bir şartı var mı? Miktar sınırlaması var mı? Bunun yanında hizmet kalitesi çok önemli tedarikçinin. Yani biz sipariş verdiğimizde hele üretimin durma noktasına gelmişse, o e, ham maddenin bittiği fark edilmemişse, telefon aç, açıp ya bizim e, üretimde hiç kalmamış bu malzeme, üretim duracak, acilen bize lazım denildiğinde o tedarikçi kendi stoğunda olmasa bile diğer müşterilerinden o ürünü tedarik edip, o ham maddeyi tedarik edip geçici olarak size hemen e, üretiminiz durmamak üzere size derhal bu ürünü sevk ediyor mu? Yani sizi e, müşteri memnuniyetini son derece önemsiyor mu? Çünkü burada tedarikçi yok abi, elimde yok e, deyip de kapatabilir telefonu. İşte bu tedarikçi bizim için iyi bir tedarikçi değil. Bizim için iyi tedarikçi sizi memnun etmek için elinden gelen çabanın maksimumunu, en fazlasını gösteren tedarikçi. Yani burada bizim bakacağımız nokta, bizim sorunlarımız olduğu zaman üretimde veya ham maddede e, veya e, stoğumuzda ürün kalmadığı zaman acaba tedarikçi bizimle ne kadar ilgileniyor? Artı tedarikçi bize bu ürünün e, kullanımı, bu ham maddenin kullanımı ile ilgili ne kadar teknik destek veriyor veya eğitim veriyor mu? Öyle firmalar görüyoruz ki e, bu firmalar geri geldiğinde ürününün özelliklerini, kullanım performansının artabilmesi için gerekli olan teknik desteği e, uzmanlarını o firmaya göndererek, eğitim vererek e, anlatıyor ve firmanın o üründen daha da memnun olmasını sağlıyor. Amaç ne burada? Daha e, Pahalı e, ama daha kaliteli hizmeti müşterinin ayağına götürmek. Müşteri burada şunu arar. Sürekli mi bu firma? Yani ben bu malı tedarik edeceğim de arkası gelecek mi? Yani kendi tedarikçimi bunun için bırakır mıyım? Bırakmam gerekir mi? Yoksa bu bugünübirlik firma mı? Bugün var yarın yok mu? İşte bunlar önemli göstergeler. Biz burada satın almanın bir keresinde muhakkak ve muhakkak tedarikçi performans analizi yapıp yapmadığına bakıyoruz. Gerçekten o tedarikçi bu müşteriyi hak ediyor mu? Bu müşteriye önem veriyor mu? Hizmet kalitesini maksimum seviyede tutuyor mu? Ürün sevkiyatını mümkün olduğunca en hızlı şekilde elde getiriyor mu? Ürün kalitesi siparişin verildiği standartlara uyuyor mu? Zaman içerisinde bu kalitelerde bir bozulmalar, farklı şekilde kaliteli ürünler ortaya çıkıyor mu? Yani burada tedarikçinin verdiği sözleri istisnasız tam olarak yerine getirip getirmediğini sistem içerisinde kontrol, satın almacı kontrol ediyor mu? Bu çok önemli. Çünkü satın almacı siparişi verirken içerideki üretimdeki ilgili olan ustanın istediği kalitede malın siparişini tedarikçiye geçer. Ancak tedarikçi malı kime teslim ediyor? Satın almacıya etmiyor. Depo sorumlusuna teslim ediyor. Dolayısıyla depo malı alırken içeriye sipariş formunu görmesi lazım ki o ürün içeri gelmiş mi? Onun miktar ve kalite kontrolünün yapılmasını sağlayacak. Ürünün miktar ve kalite kontrolü yapıldıktan sonra ürün teslim alınmıştır diye satın almaya bildirecek. Satın alma bakacak, verdiği sipariş miktar ve kalite olarak evsaf olarak yerine gelmiş. O zaman siparişi onaylayacak. Peki acaba ürün fiyatında bir oynama olmuş mu? Yani daha önce bizim atıyorum on liraya veya bir liraya alacağımız ürünü biz acaba kalkıp da on bir lira, on beş liraya gibi bir fiyat farkıyla mı alıyoruz? Burada gerçekten bu fiyat kontrolünü iyi yapıyorlar mı? Arkadaşlar buna muhakkak bakıyoruz. Çünkü zaman içerisinde tedarikçi yavaş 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 fiyatları yukarıya artırabiliyor. İçeride fiyat kontrolü düzgün yapılmadığı takdirde hiç kimse de buna itiraz etmiyor. Neden? Çünkü o tedarikçiden sürekli mal çekiliyor ve içeriden patronlar da yönetim de dahil kimse o tedarikçiden niye, niye alıyorsun kardeşim diye sormuyor. Bu durumda tedarikçiye eğer satın almacı eğer tedarikçinin göndermiş olduğu faturayı kontrol ediyorsa, faturada tutar bazında kontrolünü yapıyorsa o zaman şirkette tedarikçinin hem miktar hem kalite hem tutar anlamında kontrolünün yapıldığını söyleyebiliriz. Ama tekrar söylüyorum, tedarikçi performans analizi bizim için çok önemli. Peki bu yeterli mi? Satın almanın gerçekten şirketin geleceğinde e, olumlu bir etki bırakabilmesi için. Çünkü bunları yapmayan bir satın almacı Peşin alım yaparsa, eksik malzeme alırsa, e, alınan malzemenin miktarını, kalitesini, fiyatını kontrol etmiyorsa o zaman ne oluyor? Bir ton verdiğiniz sipariş yedi yüz kilo gelir. Siz bir ton fiyatı ödersiniz. yüzde otuz zamla alırsınız. E, dolayısıyla böyle olunca da maliyetiniz de şişer. Çünkü ma-, ma-, malzeme bittiği için sürekli sipariş verirsiniz. Miktar kontrolünü yapmamışsınızdır. E, o zaman tedarikçiler yavaş yavaş fiyatları artırır ve siz orada gol yiyorsunuzdur, haberiniz yoktur. Bunların hepsi birikince sizin hizmet kalitenizin bozulmasına, maliyetlerinizin yükselmesine yol açar. Böyle olunca da gelecekte batmanız için fir-, e, yatır, şeyde, e, satın alma bölümü de üzerine düşen katkıyı yapmış oluyor. Şimdi burada tedarikçi performans analizi, mevcut tedarikçilerin düzenli olarak değerlendirilmesi hayati önem taşırken birilerinin de onlara sorması lazım. Ya bir dakika getir bakalım şu performans analizini, tedarikçilerle ilgili neler düşünüyorsun diye sorması lazım. Ve bu, e, şekillerdeki detaylara göre, e, tedarikçilerle ilgili yeni saha çalışması lazım. Yeni tedarikçi araştırma yapılması gerekiyor. Neden? Bir kere piyasada gerçekten ürün kaça gidiyor çok iyi bilmek lazım. E, diğer tedarikçilerin de sizi bilmesi gerekiyor. Size ürün son, ürün sorması, sorması lazım. O yüzden de, e, alternatif tedarikçilerin sizi bulması, sizinle, e, size teklifler vermesi, e, sizin o alternatif tedarikçileri araştırmanız sizin optimum fiyata en iyi kaliteli, en iyi fiyatla ürünü tedarik etmeniz için, etmeniz için olmazsa olmaz. Bazı firmalarda nedense, e, tedarikçiler firmaya girmek isterken ne satın almacıya ulaşabiliyorlar ne de, e, fiyat teklifi verebiliyorlar. Bazen de satın almacıların, e, normalde maliyetinin bile çok altında fiyatlara mal aldığına dair beyanlarını görüyoruz. Bu tür şüpheli gelişmelerde şirket patronuna muhakkak ulaşmak lazım. Çünkü orada satın almacı belki de tedarikçisinden her nedense vazgeçmek istemiyor olabilir. Bunların yanında tedarikçi, e, iyi bir satın almacı sadece ve sadece tedarikçisini, e, tedarikçiyi analiz eden değil, e, ham madde yönünden de piyasayı analiz eden adamdır. Yani herhangi bir ham maddeyi kullanırken ondan daha ucuza o işi görecek başka ham maddeler de var mı? Bu ara, bununla ilgili piyasa araştırması yapıp onu ilgili birime getirip numunelerini denettirmek lazım. Böylece içeride çalışanlar da alternatif ham maddeyi, alternatif malzemeyi de öğrenmiş olacak. Çünkü onlar içeride imalat yaparken dışarıdaki bu tür gelişmelerden çok haberdar olamayabiliyorlar. Dolayısıyla satın almacı saha çalışması yaparken alınan ham maddenin bir alternatifi var mı? Daha ucuzu, daha verimli olanı var mı? Çünkü bir ham maddeyi kullanırken bir tonuna on lira veriyorsanız ama o birinde yüz kilosuna on lira veriyorsanız ikisi aynıdır. Çünkü o yüz kilo olanla bir tonu aynı miktarda şeyde, e, Aynı işte kullanıyorsanız, yani o bir iş için bir ton kullandığınız yerde o birinin yüz kilosu yeterli ise ikisinin de fiyatının eşit olması, miktar olarak da ikisinin de aynı işi görmesi nedeniyle eşit demek. Dolayısıyla burada kullanılan miktarı daha az olan, daha az miktarda kullanılacak olan eşit fiyatlı ürünlerde bir hata yapmamamız lazım. Çünkü bu da bizim e, maliyetimizi aşağı çeken bir unsur. Alternatif ham madde araştırmasını yapan ve alternatif ham madde getiren ve bunun numunesini denettirip de e, içerideki ustayla e, veyahut da üretim müdürüyle, üretim sorumlusuyla bu konuların argelerini yaptırıp bununla ilgili çalışma yapan e, satın almacı bizim için ideal bir satın almacı. Bunun yanında satın almacının ahlaki değerleri çok önemli. Olmazsa olmaz koşul. Firmaya ne kadar bağlı, dışarıdan gelecek e, şahsi tedbirle, işte tekliflere karşı ne kadar etkileniyor, ne kadar etkilenmiyor, bunların çok iyi analiz edilmesi lazım. Bence herhangi bir e, denetimin, denetim elemanının dışarıdan firmanın satın almasına bir tedarikçiymiş gibi randevu olarak gel gelmesi ve bu e, alternatif ürünlerle ilgili bir fiyat pazarlığını yapması en azından satın almacının nasıl bir insan olduğu konusunda yönetime bilgi verebilir. Burada satın almacı satın aldığı malzemeleri, satın aldığı tedarikçinin ürünü arkasında ne kadar durduğu, ürüne aldığı ham maddeye ne kadar kalite güvencesi sağlandığı, ürünün standart kalitesinin olup olmadığı konularına muhakkak girmesi lazım. Eğer bunu yapmıyorsak ya imalatta bir aksama olacak, ya finansmanda sıkıntılar yaşanacak, ya da maliyetlerimiz tutmayacak. O yüzden de satın alma, iyi bir satın alma, düşük maliyetli verimli üretim, e, dengeli bir finansman anlamına geldiği için şirketin batmasında çok önemli rol oynar. Bunu aman unutmayalım. Bir dahaki video çekimimizde konumuz satış olacak. E, Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.